Bir ürün inceleme videosuyla daha sizlerle beraberim. Bu videoda yeni çıkan iPhone 16e'yi inceleyeceğim fakat ürün inceleme masamda değilim. Eğer ürün inceleme masamı bilmiyorsanız kanalımdaki oynatma listelerinden ürün incelemeleri videolarımı izleyebilirsiniz. Peki neden masada değil de odamda inceliyorum? Çünkü bu telefonu alıp almamaya karar veremedim. Buna hep beraber karar vermek istiyorum. Çok fazla anlatacak bir şey olmadığı için kısa bir video olacak. O yüzden videonun bitiminde mutlaka kendi fikrinizi benimle paylaşın. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Kutu açılışı yapsam biliyorsunuz Apple kutu içeriklerinde bizimle dalga geçiyor. İçinden çıkacaklar bir tane telefon, bir tane kablo, bir de sim kartı takıp çıkarmamıza yarayan o zımbırtı. Bu kadar. O yüzden Apple ürünlerinde kutu açılışı çok saçma geliyor bana. Neyse, daha fazla uzatmadan iPhone 16e'yi artıları ve eksileriyle tarafsız bir şekilde incelemeye başlayalım. Bana göre bu telefonun en öne çıkan özelliği tabii ki fiyatı. Her ne kadar bu telefonu alıp almamakta kararsız kalsam da gerçekten ulaşılabilir bir fiyatı olduğunu kabul etmek lazım. Çünkü videoyu çektiğim tarih itibariyle bir iPhone 16 almak isteseniz 64.999 TL'den başlıyor. Bir iPhone 16 Pro Max almak isterseniz de başlangıç fiyatı 99.999 TL. İşte fiyatlar bu şekildeyken yeni nesil ulaşılabilir bir iPhone almak isteyenlerin tercihi iPhone 16e olabilir. Çünkü başlangıç fiyatı 47.999 TL. Ama bu fiyatlara bir iPhone 13, bir iPhone 14 ya da bir iPhone 15'te alabilirsiniz tabii ki. Daha önce Apple bunu SE modelleriyle defalarca yaptı. Bence Apple bu stratejisiyle insanları kendi ekosistemine çekmeyi çok güzel bir şekilde başarıyor. Şöyle ki bir iPhone kullanıcısı olmak istiyorsunuz ama yeni nesil telefonları alacak paranız yok. Eskileri de almak istemiyorsunuz çünkü gelecek olan iOS güncellemelerini alamayacaksınız ve almış olduğunuz telefonlar artık demode bir şekilde elinizde kalmış olacak. İşte bu noktada Apple bu tarz modeller çıkartarak SE gibi ya da şimdi çıkan 16e gibi sizi kendi ekosistemine çekiyor. Siz de bu ürünleri aldıktan sonra Apple'dan vazgeçemiyorsunuz. iOS işletim sistemine alışıyorsunuz ve almış olduğunuz bu ürünlerin üzerine birazcık daha koyarak yeni nesil çıkan telefonları almak istiyorsunuz ya da daha sonra çıkacak olan modellere yönelmiş oluyorsunuz. İşte Apple SE modelleriyle yapmış olduğu bu işi şu anda da 16e ile yapıyor. Zaten Apple'ın kendi sitesine girerseniz yepyeni bir iPhone ve harika fiyat sloganıyla karşı karşıya kalırsınız. Sanırım demek istediğimi anladınız. iPhone 16e iki tane renk seçeneğiyle geliyor. Siyah ve beyaz. O derece özenmemişler yani. Hatta resmi sitesinde dolaşırken şöyle bir şeye denk geldim. İşin renkli kısmına geldik deyip harika kılıflarla tarzınızı yansıtın demişler. Yani sen telefonu sadece iki renk koy, siyah ve beyaz, daha sonra kılıf pazarla.
Ama sayfaya girip incelediğinizde diyor ki uzay endüstrisi standartlarında alüminyumdan üretilmiş sağlam kasa diyor. 6.1 inçlik Super Retina XDR ekrana sahip olan iPhone 16e A18 çip, iOS 18.3.1, 8 GB RAM ve Apple Intelligence desteğiyle beraber geliyor. Bu da ne demek? Yeni nesil Apple yapay zekasını destekleyen bir model demek. Bu desteklemelerle beraber Genmoji, Image Playground gibi uygulamaları kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda görsel sihirbaz ve yenilenmiş Siri de bu telefonla birlikte sizleri karşılıyor. Hafıza seçeneklerimiz ise 128 GB, 256 GB ve 512 GB. Bu özelliklerin yanında ekran yenileme hızımız 60 Hz. Maalesef. Yani bir şey de demek istemiyorum ama uzay endüstrisi standartlarında alüminyum kasa üreteceğine 120 Hz yenileme hızına sahip bir ekran üretmek gerçekten çok daha makbule geçerdi sevgili Apple. iPhone 16e'nin camı, yani ekran camı Ceramic Shield denilen bir teknolojiyle üretilmiş ya da buna bu ismi vermişler, Ceramic Shield. Bu Ceramic Shield de toz, su ve sıçramalara karşı dayanıklı. Aynı zamanda ekran maksimum 1200 nit parlaklığa erişebiliyor. Bu parlaklığa erişmesi de siz telefonunuzu gün ışığında kurcalarken ekranı gayet iyi ve net bir şekilde görmenizi sağlıyor. Ekran çözünürlüğümüz ise 1170'e 2532. Bu da yaklaşık olarak 450 ppi'ye denk geliyor. Bir başka özellik ise yeni nesil iPhone'larda, yani iPhone 16'larla beraber gelen eylem düğmesi iPhone 16e'de de mevcut. Bu eylem düğmesine, yani bu tuşa istediğiniz şeyleri atayabiliyorsunuz. Bunların içerisinde kamerayı atayabilirsiniz, feneri atayabilirsiniz ya da bastığınız zaman dilediğiniz bir arkadaşınızı arayabilirsiniz. Bu eylem düğmesi gerçekten işlevsel bir düğme. Bunu kabul etmek lazım. Fakat şöyle bir şey var. Apple bunu lanse ederken şöyle bir şey kullanmıştı. Yapay zeka desteğiyle bunu yaptığını söylemişti. Yani burada da birazcık şundan bahsetmek istiyorum. Biz eski arabalarda radyoyu dinlerken beğendiğimiz bir radyoyu bir tuşuna basılı tutup oraya atayabiliyorduk. Ya da tuşlu telefonlarda 2 numaraya, 3 numaraya istediğimiz kişiyi atayıp o tuşa basılı tutup onu arayabiliyorduk. Yani her şeyde yapay zekaya dokundurmamak lazım diye düşünüyorum. iPhone 16e şarj konusunda da USB Type-C bağlantı noktasıyla geliyor. Batarya ömrü ise gerçekten tatmin edici bir ömre sahip gibi görünüyor. Tabi bunu uzun süre kullanımdan sonra deneyimleyebiliriz. Fakat 3900 mAh bir bataryaya sahip. Bunu verilerde göremiyorsunuz. Fakat bataryayı açtığınızda karşınıza 3900 mAh'lik bir batarya çıkıyor. Bu da size ortalama 26 saat boyunca kesintisiz bir video izleme olanağı sunuyor. <laughs> Şimdi garip ama tabi SE'lerden düşünün, böyle parmak falan okutuyorduk. iPhone 16e'de Face ID mevcut. Fakat bu Face ID eski modellerde olduğu gibi bir çentik üzerine konumlandırılmış ön kamerayla birlikte, yani iPhone 16e'de dinamik ada bulunmuyor. Yeni bir telefon olduğu için ana kamerası, ki zaten bir tane kamerası var, öyle 3 tane kamera falan beklemeyin, bir kamerası var.
O kamerada 48 megapiksel çözünürlüğe sahip. Fakat bu 48 megapiksel çözünürlük gerçekten iyi bir performans sergiliyor. Neredeyse en yeni nesil gelişmiş iPhone kameralarıyla aynı kalitede fotoğraflar ve videolar çekebiliyorsunuz. Bu kameraya da 2x optik zoom entegre etmişler ve Dolby Vision ses kalitesinde 4K 60 FPS'e kadar videolar çekebiliyorsunuz. Şimdi bu telefon öyle bir telefon ki kullanıcıları ikiye böldü. Bazıları diyor çok saçma bir fiyat, çok saçma bir telefon, kesinlikle alınmaz. Bazıları da diyor ki yeni özellikleri bu fiyata sahip olabildiğimiz için şanslıyız. Kesinlikle almamız gerekiyor diyor. Şimdi ben ürün incelemeleri videolarımın sonunda genellikle alırım ya da almam diye kendi fikrimi de belirtirim. Fakat bu telefon hakkında gerçekten kesin bir şey söyleyemiyorum. Tek söyleyebileceğim şey bu fiyat gerçekten uygun bir fiyat benim görüşüm. Ama bu fiyata bu telefon alınır mı alınmaz mı işte onu bilemiyorum. Onu da sizler yorumlarda belirtin. Dediğim gibi kısa bir video oldu çünkü telefonda anlatacak çok fazla bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın.